Aşağıdan geldi buna leğen sürüsü, bizim mala kondu onun yarısı. Alina yakaladı birisi, aldı götürüyor bakın anneler.
Özgür yanlarına veya taraf yanında tamamen Türkiye'ye geçici bir sağdan temizliklerle işbirliği yapan da büyük büyük desenlar olarak işliyoruz. Bizim istediklerimizi gerçekleştirebilmek için işçilerin, köylülerin, esnafın kendi çıkarlarının farkına vararak, bir araya gelerek, toplanarak, örgütlenerek iktidara, siyasal yönetime ağırlığını koymasının temel hedef olduğuna inanıyoruz.
Sonra milliyetçi kuvvetlerle hiçbir ilişkimiz yoktur. Bugün bir Arap emperyalizminin olduğu kadar British'in, daha doğrusu milliyetçi toplumculuğun temelinde olan bağımsızlık ilkesine ve milli birlik beraberlik ilkesine %100 sadıkız.
Ulusumuz içinde hızlanan uluslaşma sürecinin ve dışarıya karşı olan mücadelenin ancak sağlam bir örgütlenme ve sağlam bir bilinçlenmeyle yürüyecek mücadeleyle başarıya ulaşabileceğine inanıyoruz.
Bugün Arap emperyalizmi de bir meşrudur. Çin emperyalizmi kadar Türkiye için tehlikeli olduğu için onun da karşısındayız. Ümmetçi değil, bilakis Türk milliyetçisiyiz.
Ancak bu mücadele sayesinde Türkiye'de köylülerin, işçilerin, sosyal herkese eşit eğitim
Ümmetçi gençlik örgütü. Ayrıdır. Ayrı. Ayrı. Burada
bunu
gördüğünüz gibi ben
anlatma, öğretme,
bu hafta
haklarını zor yaşayan
ve yaygın olarak
milleti eğitebilmek için
Bugün
elinden gelen Bir sosyalist örgütlenme, bir politik mücadele olmadan işçinin, köylünün veya esnafın bir araya gelerek ordu parlamento, yabancı sömürgesi, yerli sömürüsüne karşı
Bizler sadece öğrenci hareketiyle sınırlı kalamayız. İhtilal yolunda sürekli yalpalayan sol görünümlü burjuva baylara da bel bağlayamayız. Halklar dünyanın her yerinde uyanarak dalgalar halinde hışımla ayağa kalkıyor. Bizlerin omuzlarındaki sorumluluk ise öncelikle herkesin göz önünde göklere bir bayrak çekmektir. Bu bayrak proletaryanın kızıl bayrağı olacaksa onun kızıllığını bozan bütün lekeler ciddi bir çabayla temizlenmelidir. Faşizmi maskelemek için kullanılan parlamentonun aldatmalarına kanmadan devrimci yol tutulmalıdır. Komünist devrimciler tarihin devrimci mücadelede bir silah haline getirilmesini bilmelidir. Biz devrimcilerin önderi, emperyalistlerle işbirliği yapan, Türkiye halklarını emperyalist boyunduruk altına sokanlar olamaz. Kemalizm demek, her türlü ilerici ve demokratik düşüncenin zincire vurulması demektir. Kemalizm demek, her alanda Türk şovenizminin kışkırtılması, azınlık milliyetlere amansız bir baskının uygulanması, zorla Türkleştirme ve kitle katliamı demektir. Kemalizm, işçiler için cop ve dipçik, grev ve sendika yasağı demektir. Bu doğrultuda ordu ile uzlaşılamaz. Subayların devrim yapmasını beklemek, tarihten öğrenmeme ve Marksist-Leninist bilimden kopukluk demektir. Devrim bir avuç aydının değil, kitlelerin eseri olacaktır. En başta da bu bilinmelidir. Tüm zorluklara karşı ateşi gökyüzünden çıplak ellerimizle almayı bilirsek kazanabiliriz. Halk devrim yolunda kenetlendiğinde bütün fırtınaları alt eder, kıskaçları kırar. Mesele halkın, en başta da işçilerin, köylülerin bilinçlenip örgütlenmesi, mücadeleye atılması meselesidir. Safları sıklaştırmaktan, daha kenetlenmekten başka çaremiz yoktur. Çiviyi çiviyle değil, öncelikle çıplak ellerimizle sökeceğiz.